Başbakan Recep Tayyip Erdoğan partisinin Denizli Büyükşehir Belediye Başkan adayının mevcut başkan Osman Zolan olduğunu açıkladı. Başbakan adayı açıklamasının ardından Berrin Zolan'a duygularını sorduk. Berrin Zolan'ın duygularının ardından mevcut başkan Osman Zolan heyecanını bizlerle paylaştı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın İzmir mitingindeki adaylık açıklamasında eşi Berrin Zolan, kızları Esra ve Ceyda babalarını yalnız bırakmadı.
Ee, Sayın Başkanımla e, adaylık açıklamasından önce görüşmüştük ama şimdi yine görüşeceğiz.
Çok sağ olun. Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Evet, bugün burada çok güzel, coşkulu, heyecanlı bir grup vardı, topluluk vardı. Sayın Başbakanımız şereflendirdi. Çok güzeldi, çok heyecanlıydık, çok coşkuluyduk. Adaylığımız açıklandı. Bundan sonra artık bizim üzerimizdeki sorumluluk daha da bir arttı, daha da ağırlaştı. Evet.
Daha iyi bir şehirde, daha güzel bir şehirde, huzurlu bir şehirde yaşaması için e, bazılarının fedakarlık yapması gerekiyor. Bu fedakarlığın e, en başta en büyüğünü eşim ve çocuklarım yapıyor. Tabii bu yapılan fedakarlık boşa değil. E, denizimiz her geçen gün güzelleşiyor. Denizimize hizmet olarak duruyor bu fedakarlıklar ayırdığımız zamanlar. E, biz de bu işe gönüllü çıktık. Biz millete hizmetkar olmak için yollara çıktık. Gecemizi, gündüzümüzü, haftanın her günü, üç yüz altmış beş gün yılın her günü denizimize hizmet etmek için, taş taş üstüne koymak için, dertlere derman olmak, insanlarımızı mutlu ve huzurlu kılmak için e, el birliğiyle, güç birliğiyle e, çalışmak için gayret sarf ediyoruz. İnşallah bugün burada bir duygu yoğunluğu yaşadık. Burada gerçekten e, Başbakanımızdan o adaylık e, belgemizi almak, o bayrağı almak, Denizli'nin bayrağını almak e, bizleri ayrıca büyük bir onurlandı, onurlandırdı. Ama esas olan inşallah vatandaşımıza gideceğiz. Vatandaşlarımıza zaten bizim gönül bağımız var. Vatandaşlarımız bizi tanıyor. Biz vatandaşlarımızın derdini, talebini, e, o gönlündeki güzelliği biliyoruz. İnşallah otuz Mart akşamı vatandaşımızdan sertifikayı aldığımızda, o yetkiyi aldığımızda inşallah bugün yaptığımız hizmetlerin kat kat daha fazlasını o büyük şehirle, büyüyen imkanlarla Denizli'nin tamamını, köyünü, kentini, beldesini, ilçesini, her yerini, dağını, taşını, ovasını hizmetle donatacağız inşallah. Allah bugünleri bizi göstersin. O günlerde inşallah vatandaşlarımızla kol kola, tüm Denizli ile beraber kol kola gireceğiz. Hizmet kervanımız yürümeye devam edecek diyorum. Ben e, bugün İzmir'de e, gerçekten hayatımın en güzel e, gününü, en mutlu ve onurlu gününü yaşadım. Ama benim için en onurlu, en şerefli gün otuz Mart akşamı olacak. O milletimin bana göstereceği teveccüh ve onuru, şerefi, vereceği şeref benim e, ömrüm boyunca en güzelim, en Onurlu ve şerefli günüm olacak. İnşallah vatandaşımızın ne diyorsa başımızın üstünde yeri var. Vatandaşımız her şeyin her zaman en iyisini, en güzelini karar verir. İnşallah otuz Mart'ta da vatandaşımız Denizli'yi kimi teslim edeceğini, kendine hizmetkar olarak kimi seçeceğini karar verecek. Biz bu yetkiyi aldık buradan. İnşallah Denizli'mizde, halkımızda da e, o yetkiyi bize verecek. beş yıl boyunca inşallah Denizli'mizde yapılanların kat kat fazlasını, şehrin her tarafını, ilçesini, köyünü hizmetlerde donatmak çalışmak istiyoruz.